Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ee, özellikle Batshuayi bu karşılaşmayla beraber e, taraftarla tanıştı. Tabii görev almadı belki ama e, sahadaydı, maçı izledi. E, Bat, Batman e, start aldı şeklinde de e, yazı paylaşılmış. Fenerbahçe yeni transferi Batshuayi özel program dahilinde çalışmalarına başladı. Belçikalı Yıldız lige hazır, form testleri iyi sonuç verdi. E, Belçikalı forvet forma rekabetine girmeye hazır şeklinde e, yine e, Batshuayi ile ilgili e, bilgi paylaşmış e, gazete ve özellikle maçın e, önemli isimlerinden biri Crespo, Miguel Crespo top vermedi şeklinde de oyuncuyu analiz etmiş gazete haberinde. Portekizli Yıldız Kayserispor maçında damga vuran bir istatistiğe imza attı. Crespo sarı kırmızılı takıma karşı bu sezon ilk defa on birde başladı. Mücadele boyunca tam on yedi sahipsiz top kazandı. Böylece son on yılda bir Süper Lig maçında en fazla sahipsiz top kazanan futbolcu oldu. Jesus yirmi beş yaşındaki oyuncusunu övdü. Performansının devam etmesini diledi.
Fenerbahçe'de sıradaki ayrılık belli oldu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Kayserispor maçının ardından basın mensuplarıyla buluştu. Genç oyuncu transfer edebileceklerini belirten Başkan Koç, takımda bazı isimlere teklifler geldiğini ve ayrılık konusunda görüşmelerin sürdüğünü duyurdu. Başkan Ali Koç açıklamasında ayrılacak oyuncularımız olacak. Bazıları için görüşmelerimiz sürüyor. U yirmi bir yabancı alabiliriz, Türk de alabiliriz. Biz bir şeyi kafaya koyarsak başka kimse o futbolcuyu alamaz dedi. Fenerbahçe'de bu gelişmeler sonrası Mauricio Lemos çarpıcı bir hamlede bulundu. Tecrübeli stoper Instagram hesabında Fenerbahçe ile ilgili tüm gönderilerini sildi. Sarı lacivertlerin Kayserispor maçı kadrosuna adı alınmayan Uruguaylı stoper daha önce oynadığı takımlarla ilgili paylaşımları hakkında herhangi bir hamlede bulunmadı. Mauricio Lemos'un bu kararı ayrılık sinyali yönünde yorumlandı. Fenerbahçe'nin sezon başı kampında yer almayan Mauricio Lemos, Jorge Jesus'un üçlü savunmaya dönmesi sonrasında sürpriz bir şekilde forma savaşında kendisine yer bulmuştu. yirmi altı yaşındaki oyuncu toplam beş maçta şans buldu. Lemos bu müsabakalarda bir asist yapma başarısı gösterdi. Tecrübeli futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Güncel piyasa değeri ise beş yüz bin euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe üç isimden birini almak istiyor. Yaz transfer sezonunun tamamlanmasına üç gün kala Fenerbahçe'nin stoper transferinde nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. on yedi olan yabancı sayısını on dörde düşürecek olan Fenerbahçe'nin stoper transferi için önündeki tek seçenek yirmi bir yaş altı oyuncu transferi. Çünkü yirmi bir yaş altındaki yabancı transferleri on dört olan kontenjana dahil edilmiyor.
Sarı lacivertlerin stoper transferi için üç futbolcu üzerinde durduğu öğrenildi. Bu oyuncular Saint-Étienne forması giyen Gineli Sadio Sow, Lyon'da oynayan fil dişili Sinali Diomande ve Montpellier'ın Fransız oyuncusu Maxime Esteve. Üç oyuncunun da güncel piyasa değeri dört ila beş milyon euro arasında bulunuyor. Sarı lacivertli kurmayların kalan süreyi göz önünde tutarak oyuncuların kulüpleriyle hemen temasa geçtiği, satın alma opsiyonlu kiralama seçeneğinin masada olduğu öğrenildi. Fenerbahçe kontenjana takılmamak için yirmi bir yaş altı oyuncu almak zorunda. Adaylar belli olsa da üç günlük sürenin Fenerbahçe yönetimine yetip yetmeyeceği soru işareti. Kim Min-jae'nin telafisini Jorge Jesus böyle buldu. Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde önemli hedefleri olan Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un üçlü savunma düzenine geçmesi en çok konuşulan konuların başında geliyor. Ligin beşinci haftasında iç sahada iki sıfır kazanılan Kayserispor maçında da yedekte stoper olmamasına karşın üçlü savunma dizilişinden vazgeçmeyen Jorge Jesus özellikle sezon başında kaybettiği Kim Min-jae'nin yerini doldurma adına formasyon değişikliğine gitti. Aslında kafasında dörtlü savunma kurgusuyla oynamak olan hatta Dinamo Kiev maçlarını da bu şekilde geçen Portekiz'de çalıştırıcı daha sonra değişiklik kararı aldı. Defansın en önemli ismi olan Kim Min-jae'nin Napoli'ye gitmesi sonrası transferde farklı bir rota çizildi. Ayrıca Serdar Aziz'in henüz sezonun ilk maçı olan Dinamo Kiev deplasmanında sakatlanıp bir buçuk aydır takımdan ayrı olması da önemli bir etkendi. Attila Szalai varken yeni bir sol ayaklı stoper Luan Peres getirildi. Ayrıca kariyeri boyunca Brezilya'da Flamengo ve Santos takımlarında hep üçlü sistemde oynayan Gustavo Henrique transfer edildi. Böylece Jorge Jesus'un üçlü savunma planı işlemeye başladı. Hali hazırda Szalai da Macaristan milli takımında üçlü savunmada oynadığı için bu da bir avantaj sağladı. Sarı lacivertler Lig ve Avrupa'da son beş karşılaşmada üçlü savunma anlayışıyla sahaya çıktı. Lemos'u bile bu düzende denemeye başlayan Jorge Jesus son olarak Kayserispor sınavında Gustavo Szalai Perez üçlüsüyle oynadı. Serdar Aziz'in iyileşmesiyle yeni düzenin Serdar Aziz Szalai Perez olması bekleniyor. Eğer sekiz Eylül'e kadar yetişirse U yirmi bir kuralına uyan bir yabancı oyuncuya da olmazsa yerli bir isim savunma hattına dahil edilecek. Fenerbahçe'de Joao Pedro taraftarın gönlünü fethetti. Joao Pedro bu yaz Sarı lacivertlerin en dikkat çeken transferlerinden biri oldu. Ezeli rakip Galatasaray uzun süre tecrübeli oyuncu almaya uğraştı ancak imzayı attıran Fenerbahçe oldu. Pedro ilk idmanda yaşadığı sakatlık nedeniyle yeni takımıyla sahaya çıkmak için yaklaşık bir ay bekledi. otuz yaşındaki oyuncu Konya deplasmanında on dokuz dakika süre aldı. Kayserispor maçında ise ilk kez on birde sahaya çıktı.
Brezilya asıllı İtalyan yıldız performansıyla taraftarı mest etti. Pedro önce otuz yedinci dakikada şık bir golle açılış yaptı. Ardından ellide King'e asist yaptı. Deneyimli futbolcu sadece skor katkısıyla değil, ortaya koyduğu futbolla da gönülleri fethetti. Fenerbahçe buldozer gibi. Kanarya geride kalan beş haftada on puan toplarken kazandığı maçlarda sergilediği performansla göz kamaştırdı. Sarı lacivertler Kasımpaşa'yı altı sıfır ile geçerken ligin dişli ekiplerinden Adana Demirspor'a da dört gol atmıştı. Önceki günde Kayserispor engeli iki sıfır ile geçildi. Açılış haftasında Ümraniyespor ile de üç üç berabere kalınmıştı. beş haftada tam on beş gol atıldı. üç gibi çok yüksek bir gol ortalaması yakalandı. Jorge Jesus'un hücumu seven tarzıyla savunmada bazı aksaklıklar yaşayan Fenerbahçe haftalar ilerledikçe bunu da çözmeye başladı. Geçen hafta Konya'ya yenilse de rakibine fazla pozisyon vermeyen Sarı Lacivertler Kayseri önünde de rakibi yetmişinci dakikaya kadar kalesine getirmedi. Portekizli hoca hücum organizasyonlarını mükemmel seviyeye çekmeye çalışırken savunma anlayışının da yükselmesi için uğraşıyor. Daha ilk beş haftada şampiyonluğu ne kadar istediğini gösteriyor. Kayserispor maçı öncesinde Jorge Jesus top toplayıcıları etrafında topladı. Portekizli çalıştırıcı onları meşin yuvarlağı oyuna çabuk sokmaları konusunda uyardı. Maçta temponun düşmemesini istedi. Alioski Fenerbahçe'ye ilaç oldu. Fenerbahçe'nin yeni sol beki Ezgjan Alioski performansını her geçen gün yükseltiyor. Makedon futbolcu Kayserispor maçının da en iyilerinden biriydi. otuz yaşındaki oyuncu hem savunmadaki görevlerini kusursuz olarak yerine getirdi hem de hücumda bindirmeleriyle farkını ortaya koydu. Gelecek maçlar için de ilk on birdeki yerini garantiledi.